Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Mi Vacuum Cleaner Mini'nin filtre temizliğini paylaşacağım. İlk önce şu kilit noktasından ürünü açıyoruz. Gördüğünüz gibi epey bir birikme oldu. Şu kısmı ayırdıktan sonra kalan bu kısım HEPA filtremizin olduğu bölüm. Şuradaki tuşu geri çekiyoruz. Bu şekilde olduğu zaman kapağımız açılmaya müsait. Şöyle çöp kutumuzu ayarlayalım. Ve kaba çöpleri içine atalım. Sanırım filtre yapışmış. O yüzden şöyle yapalım. Evet. Şu parçamıza gördüğünüz gibi kısmı şöyle bir fırçayla saçlar dolanmış. O yüzden düşmedi.
Evet, şu şekilde temizledik. Kaba pisliği gittikten sonra şunu
Çentik vardı şurada. Kirden gözükmüyor. Çektiğiniz zaman evet, HEPA filtre ve koruyucusu ayrılıyor. Şimdi bunların hepsini ayrı ayrı su ve deterjanla temizleyeceğiz arkadaşlar. Sonra kurumaya bırakacağız.
hatta bunu şöyle biraz vurarak boşaltabilirsiniz.
Hatta bunu öncesinde elektrikli süpürgenin hortumuyla normal elektrik süpürgeyle de çektirirseniz daha güzel olur. Evet, süpürgeye çektirdikten sonra büyük oranda temizlendi ama kalan ince tozları da akıtmak için bunu en son yıkayacağız arkadaşlar. Şurada da yine filtremizin iç kısmında birikintileri temizlememiz gerekiyor ve şuradaki yay parçası yerine oturmuş mu diye kontrol etmeniz lazım. Yoksa kapak açık kalabiliyor bazen. Şöyle göstermiş olalım. Önce şu dış kabin, HEPA kabiniyle başlayalım.
Şöyle fırçalayayım biraz.
Beklerken diğer parçamız. Eğer fırça kullanırsanız eski suyla yumuşak kenarda devam temizleyebilirsiniz. Sırada şu ara partımız var. Bunun da iç kısmı. Şimdi gibi. Bunu da yine fırçamızla şöyle temizleyeceğiz arkadaşlar. Bu çalışma fırçamızla
Evet, şurada bir tek parça kalmış. Bunun da yine iç kısmını fırçamız yardımıyla şöyle temizleyelim. Bazen ıslak yerlerde çekim yapıldığında içine yapışabiliyor arkadaşlar. Son olarak da HEPA filtremizde de yine orta kısımdan deterjanı gönderip sonra yavaşça suyu şu şekilde doldurup biraz bekleyelim. Gördüğünüz gibi kirli su akıyor. Evet, şimdi de fırçamızla yavaş yavaş sakin sakin şöyle dönelim. Yine bunu da deterjanıyla yavaş yavaş şu şekilde nazikçe fırçalayabilirsiniz. Evet, şimdi hepsini durulayabiliriz. Tüm parçalarımızı duruladıktan sonra kuruması için özellikle HEPA filtrenizi güzelce kuruduğundan emin olmadan takmayın. Kuruması için bir kalorifer peteği üzerine veya açık hava bir yere bırakabilirsiniz.